Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kupam tam 11.000'e geldi. Bugün sizlerle Dual'de arkadaşlar maçlar atacağız. Evet, takımımı görüyorsunuz arkadaşlar. Takımı kupa kastırmak için seçmiştim. Şimdi arkadaşlar takımımı değiştireceğim. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Bull'u da koydum ilk başa. Şimdi hemen oyuna diyorum ve birazcık maçı izleyelim bakalım kazanacağız mı kaybedeceğiz mi? Arkadaşlar şimdi hazır mıyız? Şşş. Gördüğünüz gibi yaklaşabiliyorum artık. Ama çok uğraştım. Az uğraşacağız ama kazanacağız. Çok uğraşmayacağız. Mesela bu bir. Bu iki. Mesela şuraya bir ulti. Bunu kap. Hop. Hop. Bana vurmaması lazım. Nasıl kazandık ama? Grom geliyor arkadaşlar şimdi. O Grom'u yenmek daha zor. Evet bak direkt oraya attı. Oradan geleceğim hesaba katmadığı için. Arkadaşlar PUBG videosunda hiç konuşmadım. Onu söylediğim kısmını da kesmedim. Nasıl ya? Şimdi görecek. O Grom'u bayağı zor abi öldürmek ama ben bu 1-2 vuruşta öldürürüm onu. Tabi onu öldürürdüm. Şimdi kaçmam lazım. Abi şu Grom'ları işte bu yüzden sevmem abi ya. Efsane oynuyorlar bizde olmuyor. Allah adamın en sonuncu karakteri mesela şu an Grom. Ben Gale'e böyle teke teke saldırsam belki o Gale beni dövecek. Yaklaşsana hadi. Ne oldu, neden gelmiyorsun? Gel hadi.
Yaklaşamayacağını biliyor, döverim yoksa. İyi dövüşürdük ya. Ha? Ha? Bir an kırsa geldim abi. Ulti kullanayım dedim. Ulti kullanınca öleceğim. Ona da hiçbir zarar olmayacak o ultinin. Her türlü kaybedecek. Çık şuradan Gale. Burada arkadaşlar bulu değiştireceğim ya. Ya abi ya. Üf. Ben eski takıma dönüyorum abi. Değiştireyim dedim abi. Bir ile öldürürüz falan dedim. Hiçbir şey yapamıyoruz. Yedin. Nasıl ölmez? Üf, abi bu oyun böyle oynanmaz. Abi ilk benim mermim gitti. Değdi adam, ondan sonra öldürdü ya. Maç ekranı çok izlemiştim. Bir yine her zamanki gibi bak. En iyi bir oynadı fark ettiyseniz zaten. Şimdi burada daha iyi bir oyun. Ver ultiyi. Sabredelim. Hoş bulduk. Şimdi de ben ver bir daha ultiyi. Hop. Bu kadar. Bak bu Edgar'ya. Hadi. Ben geldim. Kaç. Hop. Ben de bir anda aksesuar basma derdine düştüm abi. Edgar'ı bitirdi arkadaşlar. <laughs> Neye gireriz? Bir şeylere gireriz. Savaş topuna gireriz bir tane karakterle. Edgar olmaz. Edgar'ın kupası çok yüksek. Çok güçlü adamlar gelir.
Arkadaşım kastı arkadaşlar Edgar. Ben Edgar oynamayı çok fazla bilmiyorum aslında. Buradayım, gelsene. Hadi hadi gel, utanma. Hadi lan. Anca kaç. Ben Edgar'ım abi, bir vuruş canı kalmıştı ya. Uf. Edgar oynamayı çok bilmiyorum diyorum arkadaşlar. Aslında o adamı öldürürdüm istesem. Kaçacaktım geri, yanlışlıkla direkt otomatik ulti bastım. Mortingen. Aga bir vuruş canı kaldı. Yeter Mortis. Yeter. Şimdi geliyor. Bu bir. Yok. Bu bir. Bu iki. Ana. Helal, karşıya da Spike verdiler. Bam. Bam. Bize vermişler Gale. Onlara Frank vermişler. Frank'i biz öldürene kadar bam bam bam, hayatı yok artık. Yaşamayı unuturuz. Vur bir tane Gale. Gale'e kaldık gerçekten. Değil mi lan? Biz biliyoruz oğlum bu işi. Bam. Ne oldu lan, gidin lan topa. Bam. Bam. Mogurama çok sinirleniyorum bazen he. Gidip onları niye kalesini kırma. Bam bam. Al. İstediklerimi yapıyor vallahi bu Goram. At golü. Arkadaşlar iki de telefonunu aşağı atıyorum ya. Gol atınca müthiş bir heyecan ile şey yapasım var. Bilmem, bir şey yapasım. Bam. Bu kadar abi, adam orada dönüyor zaten, ona biz her türlü gol atarız. Ama benim bu 11 dakikalık video 5 dakikalık video çevirmem ne kadar kısa süre. Hiçbir şey yapmıyoruz ya. <laughs> Zaten maç oynuyoruz. Bunun böyle maçlar da çok sıkıcı geliyor bazı insanlar. O yüzden daha çok oynamayacağım. Sadece size çıkartlı olan karakterleri göstereyim.
Stu çıktı bakın. Stu geldi yani, çıktı. Spike çıktı. Amber çıktı. Diğerleri hep vardı. İki tane efsanevi çıkarttık. Bir de yeni karakter Frag geldi. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like etmeyin. Hadi bay bay.